Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Slav ülkelerinin genelde tükettiği borç çorbasını yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Tencereyi ocağa ekleyelim. Ve ortalama iki yüz elli gram dana kuşbaşı eti tencereye ekleyelim. Bu kadar yetecek. Ve tenceremizin altını açalım. Ve ardından su ekleyelim. Ve iki üç adet defne yaprağı ekleyelim. Ve tenceremizi birazcık karıştırıp kapağını kapatabiliriz. Şimdi sebzelerimize geçelim. iki adet kabuğu alınmış havucu böyle baş kısmından alıyoruz. Ve bir rendeyle rendeliyoruz. Patatesleri de doğradık. Bunları da bir kaba alalım. Şimdi sıra geldi kırmızı pancara. Kırmızı pancarı da şu şekilde arkasından bir de başından alıyoruz. Bunları çöpe atıyoruz. Ve ardından ince ince şu şekilde doğruyoruz. Aslında bunları rendeleyebilirsiniz de ben rendelenmiş pancarı sevmediğim için bu şekilde yapıyorum. Siz isterseniz rendeleyebilirsiniz. Bunları doğradık. Şimdi bunları da bir kaba alabiliriz. Şimdi bir adet orta boy soğanı yemeklik doğruyoruz. Sebzelerimizin hepsi hazır. Şimdi pişirmeye başlayabiliriz. Şöyle bir ok tavayı ocağa ekliyoruz. Ve ocağın altını yakıyoruz. Ve üç dört yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Ve bunları kısık ateşte karamelize ediyoruz. Bu arada etimiz pişerken etin üstündeki köpükleri alıyoruz. Mutlaka ama mutlaka bunları almayı unutmayın. Çorbamıza kötü bir tat verecek yoksa. Havuçlarımızı ekliyoruz. Ve bunları da karıştırıyoruz. Havuçlarımızı da beş dakika boyunca yağda kızarttık. Şimdi kırmızı pancarlarımızı ekleyebiliriz. Ve bunları da karıştıralım. Sebzelerimizi yağda kızartmaya devam ederken etimizin içine beyaz lahanalarımızı ekliyoruz. Beyaz lahanalarımızı ekledikten sonra karıştırıp ağzını kapatıyoruz. Sebzelerimiz iyice pişti. Renkler böyle iç içe girdi. Şimdi bir yemek kaşığı salça ekleyebiliriz. Salçamızın çiğliğini alıyoruz. Bir on dakika kavuruyoruz sebzelerle beraber. Ve bir diş sarımsak ekliyoruz.
Salçayı kavururken patatesleri ekliyoruz lahanalarımızın içine ve bunu da karıştırıp kapağını kapatıyoruz. Şimdi salçamızı kavurduk iyice. Salçanın asidik tadını almak için iki adet küp şeker ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Burada şeker atmamızdaki maksat salçanın asidik tadını dengelemesi içindir. Sebze ve salçalarımızı iyice kavurduk. Şimdi et suyumuza ekleyebiliriz. Tuz ekliyoruz. Ortalama bir buçuk çay kaşığı. Bunu artırıp çoğaltabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ve bir çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz. Yarım saat kırk beş dakika kısık ateşte pişiriyoruz. Her on beş dakikada bir karıştırmayı unutmuyoruz. Çorbamız ortalama bir saattir kaynıyor. Ve bu aşamada tadına bakıp tuzu eksikse tuz ekleyebiliriz. Benim çorbanın tuzu biraz eksik. Birazcık tuz ekliyorum. Üstüne birazcık süzme yoğurt ve birazcık da tereyağı serpiştiriyoruz. Çorbamız servise hazır. Şimdi sizler için tadına bakalım. Bu şekilde yoğurttan biraz alıyoruz. Hmm. Tadı ve kıvamı mükemmel diyebilirim. Siz pancarlarınızı istiyorsanız rendeleyebilirsiniz ama ben ağza gelmesini daha çok seviyorum. Biraz etrafı da berbat ettik. Bunun yapılışında tek sıkıntı pancarın kırmızı olması ve e, etrafa biraz renk yayıyor. Onun haricinde hiçbir sıkıntısı yok. Bunu evde de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Gerçekten kış aylarının vazgeçilmez çorbası diyebilirim. Çok da şifalı bir çorba. Özellikle Slavların tavsiye ettiği bir çorba. Slavların tükettiği bir çorba. Ee, Rus çorbası da deniyor buna.
Ama sadece Rusya değil, bütün Slav ülkeleri bunu tüketiyor. Ben içmeye devam ediyorum. Tek sıkıntısı birazcık eti biraz haşlayabilirdim. Et biraz birazcık sert kalmış. Onun haricinde tadında, renginde hiçbir sıkıntı yok. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.